Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Batman'a batman ele ele ble gule ele ble gule ele ele Batman'a batman batman'a batman ele çav ve çüke sing sedefe ay zerabe cane.
Batman'a gel bana. Allah Allah, Batman, Batman dedi mi petrol gelir akla.
Aynen.
Batman dedi mi güzel insanlar gelir akla. Batman dedin mi efendim Hamburg'da Bahattin Baba rahmetli ruhu şad olsun, o gelir akla efendim. Evet, selamlar, sevgiler Batman'ın çok güzel insanlarıyla merhaba.
Abi nice insanlar geldi. Philip Seymour Hoffman dahi buradan geçti. Bu kadar heyecanlı olmadık. Hayırdır ya.
Helal olsun sana baba. Helal olsun. Döner kes bakalım abi. Sen kes abi.
Döner ver döner.
Evet. Evet efendim. Hamburg Steindamm'da yıllardır aynı yerinde ustalarıyla lezzeti bozmayan Batman Restoran sevgili Hanifi Toprak idaresinde ve yönetiminde döneri, ızgara çeşitleri, tavuk, hamburger, çorbalar, günümüzün elli çeşit yemekleriyle dolu dolu bir restoran efendim. Ustaları da burada. Ne hangi restoran? Tabii ki sizin, bizim, hepimizin restorantı Batman Restoran. Kes baba, kes döneri baba. Şöyle dön ha. Evet kes. Tavuk döneri midir bu?
Tavuk tavuk döneridir. Tavuk.
Evet.
Bunu kendimiz yapıyoruz. Her gün taze olarak çıkıyor.
Kaç kilo?
Ee, yüz kilo.
Bu.
Bu da yüz kilo.
Bu burada
Her gün normalde beş yüz altı yüz kilo kendimiz yapıyoruz.
her gün.
Günlük, taze.
Kendini tanıt önce, tanıt. Adın ne?
Metin ben.
Evet, nerelisin?
Bir yıldır burada çalışıyorum. Urfalıyım ben.
Urfalısan, ağamsan, paşamsan, Urfalı. Evet. Urfa'ya selam söyle önce.
Selam olsun Urfa'ya.
Evet, baba merhaba.
Nasılsın? İyi misin? Buranın gülü bu. Yıllardır burada.
Ya iyi olup olmamam gözümden belli değil mi kardeşim?
Belli vallahi aslan gibisin.
He. Ama benim yalnız iyi olup olmamam önemli değil. Önemli olan insanlar dünyanın iyi olmasıdır.
Evet. Hepsi iyi evvelallah.
Anladın mı?
Şimdi burada ne yapıyorsun sen?
Burada döner yapıyoruz.
Ne, aran nasıl bizim yakışıklı patronla?
İyi, iyidir.
Hanifi Vallahi.
Abi ben buradan başlayalı kendisi daha ortaokula gidiyordu. Şimdi geldi çocuk sahibi oldu, çocukları evlenecek, ben hala buradayım.
Batman demek kalite demek yani.
Yani işte, ha, ha, Batman beni yaşlandırdı ve Batman'ı geç bıraktım. <laughs>
Memlekete selam söyle. Neresi?
He? Vallahi bırak memlekete, bütün insanlığa selam olsun.
Sağ olasın. Var ol.
Bütün insanlığa o selam olsun.
Helal olsun sana.
Şimdi bir insan insan olmadıktan sonra ne olursa boştur.
Aynen. Bak ne yazıyor burada?
Önce insan olacaksın. Önce insan olacaksın.
Batman.
Ondan sonra üstünü doldurduktan sonra her şey güzeldir. Üstüne ne koyarsa o kâr kalıyor.
Devam aynen. Aynen baba.
Sağlam temel insanlık.
Sağ olasın baba. Evet. Sen nerelisin?
Ben Romanyalı.
Romanyalı. Selam söyle buradan Romanya'ya.
Herkese selam.
Evet.
Bizden buradan restoran Batman'dan.
Evet. Sen nerelisin?
Ben de Roman abi.
Selam söyle buradan.
Selamun aleyküm.
Nasıl patronumuz?
Ne?
Patronla aran nasıl?
En güzel patronu bizde.
Çok güzel. Bak bu nedir şimdi?
O normal durum, bizim durum abi.
Evet, bizim dürüm burada görüyorsunuz. Hemen müşteri istediği şekilde alıyor. Veriyor onları. Merhaba.
Also, kann man sagen.
Ne haber, iyi misin? Wie heißt hier die Name hier Restaurant?
Hm? Batman.
Batman.
Ja.
Gut ist Batman.
Ja.
Restaurant Batman.
Ja.
Mit fünfzig Stück, fünfzig verschiedene Essen.
Hm, ja.
Immer, jawohl. Evet efendim. elli çeşit yemeğiyle diyor Batman restoranta her zaman varız diyorlar. Senin adın neydi?
Benim adım Yakup.
Yakup. Yakup kardeşim, şimdi onunla beraber bir söyleşi söyleyeceğiz. Bakayım neler yapıyorlar, neler ediyorlar, değil mi? Avrupa Yolcuları devam ediyor. Söyle.
Avrupa izlemeye devam ediyoruz.
Nerede devam ediyor?
Kanal yedi değil mi?
Evet, burası neresi?
Burası Batman Restoran Hamburg Steindamm elli sekiz numara.
Evet, elli sekiz numara Batman restoranttayız. Dönerin kralı burada. yüz kilo. Evet. Telefonda konuşak.
Dedim bura bin dokuz yüz doksan üçte açıldığından beri benim aslan mesleğim başka şeydi.
Evet, evet.
Rahmetli beni buraya getirdi. Onun o güzel, iyiliği, güzelliği beni, ahlakı beni.
Bahattin Baba.
Bahattin Baba.
Allah rahmet eylesin.
Açıldığından beri şimdiye kadar hep aynıdır. Siz nasıl ilk sanat hayatına başladık, başlayıp da şimdiye kadar aynı kaldıysanız biz de aynı kendimizi koruyoruz.
Evet. Evet.
Aynı, aynı tat, aynı lezzet hep devam ediyor.
Aynen. Lezzet ama kattınız lezzete lezzet.
Abi ilk gün bak Almanya'da ilk döner burada çıktı.
Vallahi.
İlk tavuk döneri burası yaptı.
İlk tavuk dönerini Batman restoran yapmış.
İlk bin dokuz yüz doksan üçün beşinci ayında daha hiç yoktu.
Vallahi. Helal olsun.
Hiç yoktu.
Tavuk mu, et döneri mi?
Tavuk, et de vardı ama tavuk, tavuğu biz çıkarttık. O zaman yoktu.
Evet.
O zaman tavuk yoktu. Ve aynı lezzeti devam ediyor.
Müşteriler hep böyle kalabalık mı geliyorlar? Böyle bak Ali abi.
Daha bugün en sakin gün. Bugün sakin gün.
Ali abi bir görebilir miyiz oraları? Bak.
Kalabalıklar orada görüyoruz.
Dedim bugün sakin günümüz.
Evet.
Kuyruk buradan ta dolanıyor, sinemanın arkasına kadar kuyruk gidiyor.
Maşallah maşallah. Çünkü ustalar burada. Görelim bunları abi.
Ekşi limon tatlına niye küstün naz?
Evet efendim. doksan üçte Hamburg'da ilk döneri kuran firma efendim. Evet, tavuk döneri. Batman Restorant'ta. Bunun adı ne şimdi?
Durum normal durum abi.
Normal dürüm.
Ya. Bu bizim normal durum.
Maşallah dolduruyorsun her şeyi.
Evet abi.
Uşak altın yüzüğüm şak şak, yarim gel de buluşak. Eğer utanıyorsam telefondan konuşak. Altın yüzüğüm
Merhabalar. Nasılsın Ayten abla?
Merhaba. İyiyim.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Gel abi.
İyiyim. Ekmek yapıyoruz.
Nedir bu? Ekmek mi?
Ya.
Ha, buranın ekmeğini sen yapıyorsun burada. Evet, görüyorsun sayın seyirciler. Ekmek taze, Ayten abla yapıyor bu ekmekleri. Çok güzel, helal olsun. Al onu böyle. Hmm, çok lokum. Her gün yapıyor musun bunları?
Her gün yapıyoruz.
Kaç tane yapıyorsun?
Ya bilmiyorum sayısını. Sayısını bilmiyorum. Tutmuyorum zaten.
Maşallah ne güzel. Yağını koyuyorsun orada.
Ya.
Evet. Orada pişiriyorsun.
Yapışıyoruz. Başka ne söyleyeyim?
Çok kaç senedir buradasın bakayım?
Altı sene oluyor.
Nasıl, memnun musun burada?
Memnunuz.
Nasıl bizim patron? Hanifi?
Bizim Hanifi abi bir tanedir.
Bir tanedir Allah'ını seveyim. Hangi memlekettensin?
Romanya.
Romanya'ya selam söyle burada. Bak ne güzel Türkçe biliyor.
Hali
Kim var orada?
çocuklar, aile, bütün hepsi.
Ekmekleri alabilir miyim? Al, al, al abi.
Al al.
Oh canıma değsin, vay vay vah canıma değsin.
Efendim Yakup kardeşime bakın sorular soracağız. Neler söyleyecek bize bir dinleyelim onu. Merhaba Yakup Baba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Nasıl Hanifi Baba ile aran iyi mi?
Aramız iyi. Zaten kendisi de benim amcaoğlum sayılıyor.
A- amcaoğlu Hanifi Toprak.
Evet.
Helal olsun. Saat kaçta açıyorsunuz burayı her gün?
Saat ondan itibaren saat yirmi iki, e, saat yani gece on ikiye kadar.
on ikiye kadar.
Evet.
Ne var sabahları mesela?
Sabahları günlük yemekler, bir de işte çorba çeşitleri, öyle şeyler.
Çorba çeşitleri.
Evet.
Kahvaltı var mı?
Kahvaltı yok ama onu da yapacaklarmış yakında.
Şimdi doksan üçte ilk tavuk dönerini burada siz mi başlattınız?
Evet. Evet, biz başladık.
Helal olsun.
Evet.
O zaman Bahattin abi vardı değil mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetli. Amin. Amin cümlemizin.
Anne ne zaman ölmüştü?
O da ondan sonra beş altı beş altı sene önce o da.
Ondan sonra Allah rahmet eylesin. O da iyi bir insandı. Ben onları tanırdım. Sayın seyirciler çok iyi insanlardı. Helal olsun. Ruhları şad olsun.
Amin.
Evet sevgili e, Toprak ailesinin reisleri.
Amin.
Değil mi?
Evet, evet doğru, aynen öyle.
Peki burada en çok neler var yani onu bir söylesene burada. Kebap olarak veyahut yemek olarak.
Burada burada kebap çeşitlerimiz var. Bir de yemek de bir de günlük yemeklerimiz var.
Ne var mesela her gün?
Mesela her gün kuru fasulye var.
Oh be. Bizim Adana.
Ee, işte sulu yemekler, işte patlıcan, patlıcan kebap, ee, musaka, musaka, evet musaka, fasulye.
Nasıl? Musakka o. Karnıyarık.
Evet öyle yemekler var.
Karnıyarık denmez o, kaba. Karnı çizik diyeceksin.
Evet, karnı çizik diyelim o zaman.
Karnı çizik, evet.
Evet.
<laughs> Evet. Görüyorsun bak millet sıra bekliyor burada.
Evet, millet sırada, evet öyle. Yani günde bazen üç bin dört bine kadar insan geliyor.
Vallahi maşallah.
Maşallah. Şimdi korona zamanında biraz azaldı ama ama öyle günlük üç bin dört bin dört bine kadar kişi geliyor buraya.
Kaç tane döner takıyorsunuz?
Evet, altı tane her zaman, altı tane ama e, hepsi seksen ile seksen ile yetmiş kilo arası.
Hepsi yüzlük mü? Güzel.
Ama daha çok bizde bizde daha çok tavuk eti yani tercih ediliyor.
Saat kaçtan itibaren e, işler başlıyor?
Saat on bir on birden itibaren yani burayı bazen yani dolu yani dolu görebilirsiniz.
Evet.
Evet.
on birden itibaren.
Evet, on birden bir bakmışsınız yani bazen yani bazen yukarıyı da açıyoruz. Yukarımız.
Ay yukarıda var değil mi?
Evet, yukarısı da var.
Helal olsun. Kaç kişilik burası?
Burası kaç kişilik? En az dört yüz beş kişi yani birden sığabilir yani.
Kaç?
dört yüz beş kişi sığabilir yani. Bu.
Maşallah.
Evet.
Orada ne yapıyorlar şimdi burada?
Burada şimdi e, bu korona yüzünden ilk önce bakıyoruz acaba test.
Evet. Böyle maskeleri takmıyorlar. İlle böyle maske seyirciler.
Evet, evet F F P maskesi oluyor.
Bilmiyorum niye.
F F P. Evet, Hamburg'da öyle. Evet.
Gel bu tarafa abi.
Angelo.
Karışık ızgara var mı burada?
Evet, karışık ızgaralarımız da var.
Adana'da var.
Adana'da var. İşte tavuk şiş, bir de tavuk e, kanat, öyle şişlerimiz var yani.
Her şey var. Helal olsun. Hepsi burada yani.
Evet ama en çok bizde tercih edilen işte tavuk döneri.
Tavuk döner tabii.
Evet.
Çeşit çok abi burada. elli çeşit de yemek.
Evet, çok çeşit. Evet var.
Ramazan orada bak. <laughs> İstemiyor çıksın o.
Evet. Evet.
Ama helal olsun ona. Çok seviyorlar onu.
Evet.
Değil mi?
Evet doğru. Evet, evet doğru.
Kalabalık da oluyor burada. Devamlı.
Evet. Yani burası her zaman kalabalık.
Adana kebabı var mı burada?
Adana'da var, Urfa'da var.
Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi? Ah Özcan'ı alıp keman çalıp gidek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Orada güzel lezzetler var. Steindamm'a, Batman'a gidek, Batman'a gidek değil mi? doksan üçten bu yana efendim o döneri en lezzetli biçimde dağıtan, çıkaran, tanıtan tek kuruluş. Neresi?
Batman Restoran.
Batman Restoran. Evet efendim. Lezzet burada diyoruz. Avrupa Yolcuları devam ediyor. Söyle.
Avrupa Yolcuları devam ediyor.
Nerede devam ediyor?
Kanal yedide.
Steindamm'da Batman Restoran'da devam ediyor.
Batman Restoran'da.
Evet sayın seyirciler görüyorsunuz.
Hakikaten çok güzel bir restoran. doksan üçten bu yana herkesin bildiği güzel bir restoranttayız. Bu güzel Batman restoranttayız. Hanifi Toprak kardeşim helal olsun, burayı ne güzel idare ediyor. Rahmetli Bahattin babadan sonra ele almış buraları. Güzel restoran. Guten Appetit şef. Jawohl, gut. Evet, baba da yiyor. Guten Appetit. Schön, schmeckt gut.
Ja, sehr gut. Super.
Sehr gut.
Bon.
Oh, gut, jawohl. Dankeschön.
Sol salla kız oyna gel ortada, takma bir şey kafana. Kız hem oyna hem
Hey on beşli, on beşli, Tokat yollar taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yollar taşlı. On beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin hediye.
Aslan yarim hop yollu.
Hadi. Ben dolandım sen de dolan, gel beri. Hep beraber çal. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beri. Hadi tempo. Hadi baba. O ne? Baba çekiyor.
E abiciğim şimdi burada bir tane dansöz gelecek, biz oynayacaktık erkek erkeğe.
Bak Hadi.
Allah Allah.
Salla. Ah aman aman. Gidiyorum gidemiyorum. Az doldur içemiyorum. Ulan gidiyorum gidemiyorum. Az doldur içemiyorum.
Ben Batman'a gelirim, dönere doyamıyorum.
Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye.
Ulan gel bilberiye.
Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben döneri Batman'dan alırım hediye. Hediye. Bravo. Hadi bakalım.
Abi bardaklar nerede?
Böyle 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 yapın. Böyle.
Bardaklar nerede? Bardaklar.
Bak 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 bak. El salla.
Bu dünyayı kuran mimar ne hoş güzel temel atmış. İnsanlara ibret için türlü türlü kul yaratmış. Aman aman. Bu güzel, bu güzel dünyaya türlü türlü kul yaratmış. Aman aman. Sevmemeli, sevmemeli, vallahi de sevmemeli. Senin gibi bir zalime vallahi yar dememeli. Ah seni sevmemeli, sevmemeli. Kur'an'ıma sevmemeli. Senin gibi bir zalime daha hiç yüz vermemeli. Ah seni. Evet efendim, Batman'dayız. Batman Restoran ne zaman kuruldu?
bin dokuz yüz doksan üç üçüncü ay.
Üçüncü ay.
Evet, Mart'ın Mart'ın yirmi beşi.
Helal olsun. O zamandan beri var mısın sen?
O zamandan verim ya. Bu yine çabuk öldürdün kardeşim. Daha nice nice sen.
Helal olsun.
<laughs> Was war das?
Evet. Evet efendim. doksan üçten beri var olan Batman'dan sevgiler, mutluluklar, el salla.
T Z Diese nicht.
Herkes, herkes gelir burada. Görüyorsunuz. Lezzet burada. İşte Hanifi Toprak efendim. Der Steindamm ist mit seiner Kunderbunten şahane bir aslan gibi. Mein Restaurant Batman, mein Steindamm, mein Sankt Georgia. İşte, işte bizim Hanifi Toprak. Efendim doksan üçten beri bu yana burada en güzel lezzeti dağıtan güzel bir, bir kuruluş, bir firma, bir güzellik efsanesi Batman Restoran. Herkes burada. Her yanı gül bahçesi, mehtaplı her gecesi.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.